Merhaba sevgilim. Bugün ben... Neyse. Bugün senden konuşalım. Ne yapıyorsun? Neredesin? Kimlesin? İyi misin? Onunla neler yapıyorsunuz? Nerede yemek yiyip? Nerede oturuyorsunuz? Mutlu musunuz? Her şeyi boş ver de tek bir şey soracağım. Onu seviyor musun? Bana baktığın gibi mi bakıyorsun? Eğer öyleyse sorun yok. Çünkü bana hep gidecekmişsin gibi, bitecekmişiz gibi bakıyordun. Demek ki o da bitecek. Ben de üzülmeyeceğim böylelikle. Unutabildin mi beni? Pardon. Önce hatırladın mı diye sormam lazım. Gel hadi. Annem en sevdiğin yemeği yapmış. Son bir kez yanımda ol. Düğümlenmesin şu satırlar boğazıma. Yutkunurken zorlanmayayım. Bari hıçkırıklara boğulmayayım yine. Gerçi artık beni sevdiğini söylesen de inanmam. Yani tamam, sevinirim ama böyle bir şey olmayacak zaten. Neden hala hayal kuruyorum ki? İyice sulu gözlü oldum ha. Yani inkar etmem ben, biliyorsun. Ağlıyorum ve bunun için fotoğraflarına bakmama gerek yok. Durduk yere ağlıyorum. Oturuyorum ya da uzanıyorum. Duvara bir bakıyorum, sen. Yanıma bakıyorum, sen. Kalkıyorum, yürüyorum biraz, yine sen. Her yerdesin sen. Ama gülüyorum da. Çünkü her yerde olman beni mutlu ediyor. Biz birlikteyken bile yanımda olamıyordun. Ama şimdi her yerdesin. Her yerde yanımdasın. Hayal de olsa varsın. Hayal de olsa sarılıyorsun, öpüyorsun. Öyle bir bakıyorsun ki üşüdüğümü hissediyorum. Belki de yokluğundur. Esen rüzgar seni geri getirmiyorsa, üşütmesi normaldir. Yağan yağmurda damlaların arasından sen çıkmıyorsan yüzünden süzülmesi doğaldır. Neyse, umarım yorulmuyorsundur bütün gün aklında dolaşmaktan. Yatalım hadi, uyuyalım. Yarın güzel bir gün olsun. Sen yanımda uyan, hayal de olsa.
Hadi iyi geceler. Ha, bu arada seni seviyorum.